Şimdi mi?
Kameraya bakın. Bir, iki, üç başla.
Anda benim.
Ben de var kutu.
Ben attım ya. Aa ben kazandım daha da. Bir tane daha ayım bunu.
Mavisini alacağım ben.
Ben kazandım anne bak. Anne
Toplar bitene kadar, toplar bitene kadar çabuk yarışma devam ediyor. Evet Efe. Hadi Ece.
yapamıyorum anne.
Yapabilirsin. Hadi bakalım.
Hepsi bir tane iki tanesini bana. Hepsini bana.
Hadi, hadi, hadi.
Ben kazandım anne.
Ye- yesin kurbağa. Son bir tane top kaldı. Kim alacak? Kim alıyor?
Anne.
Ay Ece kaptı. Bravo Ece.
Aa.
Şimdi topladığınız topları sayın bakalım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, beş tane.
Eline al da say Efe.
Bir, iki, beş tane.
Bir.
1, 2, 5 tane.
Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Beş.
Topları kaybetmeyin.
Altı. Efe ne yaptın?
Döküyorum bunda ya.
Neredesin top?
Beğendiniz mi bu oyunu?
Beğendik bir daha şu.
Evet, A101'de satılan bir oyun. Neymiş bakalım bu oyunun adı bir bakalım.
Bu kırmızı.
Kurbağalı Toplar.
Anne hadi bir daha oynayalım. Efe onları da koy.
Evet.
Pembeyi de koy pembe.
Orada da var Efe. Hadi bakalım.
Daha bitti mi?
Sonra diğer oyuncağınıza bakarız.
Ya dökme Ece bunda.